Hatice Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Armağan Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizin karşınızda olduğum için çok mutluyum.
Teşekkür ederim. Bu programda sadece kendi merak ettiklerimi değil, sadece halkın merak ettiklerini soruyorum. Bu da öyle bir program.
Tabii ki de.
Hatice Hanım ne mezunusunuz?
Ben lisans mezunuyum.
Yani diyetisyen
Beslenme ve diyetisyenlik, beslenme ve diyetetik. dört yıl lisans bölümünü okuyorum ve mezun oluyorum.
oku ha, oldunuz.
Tabii, diyetisyenim.
Hangi üniversiteyi bitirdiniz?
Lefke Avrupa Üniversitesi'ni bitirdim.
Ha, Kıbrıs'ta okudunuz.
Evet, yüksek şeref mezunuyum.
Bir şey soracağım. Şimdi bu son sosyal medyanın yayılmasıyla birlikte, e, garip bir şey başladı. E, sosyal medya diyetisyeni.
Evet.
Niye? Çünkü diyet dediğiniz şey şöyle bir şey ya. Önce ben bir diyetisyene gideceğim. Siz benim yağımı, kemiğimi, kasımı ölçeceksiniz. Önce tartacaksınız. Sonra bunun yüzde kaçı yağ, yüzde kaçı kas. İşte onu bileceksiniz. Sonra bana ona göre bir diyet listesi vereceksiniz.
Evet.
Şimdi görüyorum mesela sanayide on, ya işte birinci hafta ödemlerinizden kurtulun, ikinci hafta bilmem ne yapın, üçüncü hafta on kilo verin.
Evet.
E, ama peki sen benim yağım ne kadar bilmiyorsun, kasım ne kadar bilmiyorsun. Nasıl yazdın bu listeyi?
Şimdi öncelikle online diyet sistemi diye bir sistem gelişti. Artık biliyorsunuz ki dünyanın gelişimiyle birlikte artık, eee, özellikle bu pandemiden sonra online diyetlere önem arttı. Hatta benim şu an danışmanlıklarım yurt dışı ağırlıklı. Eee, özellikle ben, özellikle ofisimde, eee, yüz bin üstü ve üzeri bir tartım var. Fakat her zaman doğruyu ölçmüyor. Çünkü o kişiye tartının, emm, atıyorum çok hızlı koşmadan gelmesi gerekli, hep aynı kıyafetlerle gelmesi gerekli. Atıyorum açlık ve tokluk derecesi hep aynı olması gerekli ama danışanım, eee, hep aynı şekilde gelemediği için doğru bir ölçüm olmayabilir her zaman. Şunu her zaman ön plandayız. Bir kişinin yağdan kilo verip vermediğini anlaması için belini ölçmesi gerekir. Çünkü vücut en güzel yağlanmayı belden yapar. Mesela erkekler daha erken ölür. Neden? Çünkü belden yağlanırlar. Kadınlar basenden. Kadınlar buradan, eee, bir artı önde aslında. Göbek yağlanması kötüdür, direkt yağlanmadır. Biz mezurayla bunu takip edebiliyoruz. Zaten bir kişinin kas kaybedebilmesi için ciddi bir açlıkla karşı karşıya kalması gerekir. Bir kişi günlük yumurtayı yediği sürece, atıyorum bakliyatını yediği sürece, yoğurdunu yediği sürece, eee, günde mesela ben diyorum ki dört beş yumurtaya kadar yiyebilirsiniz diyorum. Peynirinizi yiyebilirsiniz diyorum. O yüzden bu kişinin kas kaybetmesi mühim değil. Yani mezura bizim için en doğru ölçümdür. Ben danışanım ofisime gelse dahi mezura ölçümünü muhakkak yapıyorum. Sadece tartıya çıkartmıyorum. Mezura bizim için kilit nokta. Ve bence asıl diyetlerde ortak nokta ne biliyor musunuz? Motivasyon bizim için çok önemli. Her şey diyet listeleri değil. Motivasyon, ilgi, samimiyet ve takip. Mesela ben danışanlarımı takip ediyorum. Ne yiyip ne içtiklerini istiyorum. Diyorum ki tabak resmi atın, atın bana takip edeyim ki bu şekilde daha güzel bir süreç yönetebilelim.
Ve Biş- kali ne kalis kali kali bir şey, onunla ölçüyorlardı. Eee, böyle emm, şu bir alet.
Kal Deri kalınlığını, evet, evet, sporcular da yapıyor.
Evet, onu ölçüyorlardı.
Evet, hı hı. Evet.
Mesela, e, şu kadar vermişsin, bu kadar vermişsin diyorlardı yağdan.
Evet, onlar da yapılabilir fakat bu pandemi döneminde özellikle online diyetlerimiz daha da arttı. Tabii ki de fiziki diyetlerimize de talep oluyor. Online diyetlerimize de bu şekilde süreç yönetebiliyoruz.
Bazı diyetisyenler spor yapmayın diyorlar. Bazı diyetisyenler spor yapın diyorlar. Hangisi doğru?
Şimdi bir araba düşünelim. Bir arabaya çok yüklenirsek ne olur? O araba bozulur. Beden de böyledir. Bizi, bedenimizi, varoluş sebebimiz spor yapmak için değil, hareketli olalım diye. Ben çocuk, ben köyde büyüdüm. Ben bir köy çocuğuyum, topraktan geliyorum. Hâlâ da köyümde yaşıyorum. Ben hiç spor yapmadım, spor salonuna gitmedim. Hiçbir spor salonuna kaydım yoktur. Günlük dâhil gitmedim. Biz dağa çıkarız, mantar toplarız, oyun oynarız. Yani kireme tabii ki de hareket ederim.
Hareketli bir hayatınız var. Ama ama Hatice Hanımcığım, o yaşama biçiminizle alakalı.
Yani arabaya ne kadar yüklenirsek araba bir yerde patlar.
Şimdi bugün insanlar, eee, plazalarda çalışınca sıfır hareket.
Evet, sıfır hareket. Ben diyorum ki spor salonları çok tehlikeli. Gerçekten bence kesinlikle çok büyük risk altında. Çünkü aynı kişinin kullandığı havluyu kullanıyoruz. Aynı havuza giriyoruz. Aynı nefesi soluyoruz. Ben kapalı spor salonu asla önermiyorum. Videolarımı görebilirsiniz. Spor salonuna gitmeyin diyorum. Çıkın, eee, çıkın açık havada yürüyüş yapın diyorum. Çünkü bize en uygunu, en ideali odur. Zaten bir insanın kalp atım hızı var. Biz bunu belli seviyeye götüremeyiz. Çok spor yapmak bizim bedenimize uygun bir şey değil. yirmi yirmi beş dakika, yirmi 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 beş dakika yürüyüş herkese yetecek bir sayı bence. Gayet yeterli.
Mesela ben sporuma çok dikkat edince acayip kilo veriyorum.
Hı hı.
Mesela üç gün yapayım, dört gün yapmayayım, biraz, eee, savsaklayayım, veremiyorum. Çünkü yaşlıyım, değil mi?
Evet, metabolizma yaşlı.
Evet mi? <chuckles> Ne ayıp.
Hayır, hayır, çok özür diliyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Eee, metabolizma yavaşlıyor tabii.
Şaka yapıyorum.
Mesela düşünelim, yı- yıllar geçtikçe organlarımızın süresi tabii, yani, belli bir süre sonra, eee, bizim metabolizma yaşımız gerileyebiliyor. İşte, biz metabolizma yaşımızı genç tutmak için neler yapmalıyız?
Şimdi siz, eee, birtakım ya bi- bir kısım diyetisyenlerin spora gitmeyin demesinin sebebinin şu olduğunu düşünüyorum. Eee, çünkü kas ağır gelen bir şey.
Hı hı.
Türk insanı da her zaman tartıya bakıyor.
Evet.
Kilo verdim mi, aldım mı diye. Atıyorum, diyete başlarken doksan kiloydum. Yağ kaybettiriyorum, yağ hafif bir şey.
Evet.
Diye eee, tartıya çıktım, kas kazandım, doksan iki kiloyum ve mutsuz olurum. Derim ki bu diyetisyeni değiştireyim. Bu sebeple mi spor yapmayın diyorsunuz?
İnsanlar spor salonuna gidip de bu sonuç aldıklarında ben karşıma alıp danışanıma bunu açıklıyorum. Diyorum ki bakın yağ kas aynı ağırlıkta değil. Yağdan gittiğini mezur ölçümüyle anlayabilirsiniz diyorum. Tartıya çıkın, aynı kalsa bile belinize bakın. Belde incelme var mı? Diyorum ki giden yağın yerine kas gelmiş, sıkılaşmışsınız diyorum. Sarkmamanız için bu çok güzel bir şey diyorum. Bunu açıklıyorum. Ama danışan tabii ki de motivasyon kaybı yaşayıp beni bırakabilir mi? Bırakabilir. Ama ben doğru yönlendirmemi yapmak durumundayım.
Ben spor yapmayın demiyorum ama çok spor bence bedene zarar verir. Ben çok sporu önermiyorum.
Çok spordan kastınız ne?
Sporcular saatlerce, her gün ağır sporlar.
Mesela gym yapmak, ağırlık yapmak.
Tabii gym, evet. Yani, evet, ağırlık bence fazlası zararlı.
Zararlı mı? Ben yapıyorum.
Ben önermiyorum.
Ben yapıyorum.
Şöyle düşünelim. Kalp, eee, aslında bizim spor yapmamızın kaslarımızı geliştirmek. Kalp de bir kas. Aslında vücutta kaslarımızı geliştirirken kalp kasımızı da geliştiriyoruz. Yani bir nevi kalbimizi büyütüyoruz. Bu nevi ne olacak? Kalp krizi riskimiz artacak. Neden sporcular erken ölüyor? Kalp krizi ani. Sporda ani ölme diye bir konumuz var.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bütün bilim adamları yanlış mı söylüyor? Diyorlar ki işte kansere karşı yürü, şekere karşı spor yap.
Kesinlikle yürüyüşü öneriyorum. Yürüyüş, yürüyüş ama ağırlık, ağır sporlar önermiyorum.
Sadece yürüyüş. Mesela atıyorum kısa mesafe koşucu olmayın.
Emm, kısa mesafe koşu olabilirsin. Bu spor salonunda ağırlık kaldıranlar, kas yapanlar, protein tozu kullananlar, bunları asla önermiyorum. Hele ki bir protein toz hale gelemez. Protein toz hale geldiğinde hiçbir işe yaramaz. Bizim en güzel proteinimiz yumurtadır, bakliyatlardır. O yüzden ne protein tozunu öneriyorum ne ağırlık, böyle çok ağırlık sporlarını önermiyorum.